Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yine size bir motosiklet tanıtmak istedim bugün. İnşallah rüzgar sebebiyle sesimi bozuk almazsınız. Biraz rüzgar var burada bahçede. Mondial X-treme Maxx 200. Motosikletimizden neler hissettiğimi anlatacağım arkadaşlar. Teknik verilerini de tabii söyleyeceğim ama öyle ben çok detaya girecek değilim. Daha çok motoru kullanırken neler hissediyorum. İşte bana hakkında ne fikirler edindim kullanırken bunlardan bahsetmek istiyorum. Bir de bunun yanında bir tane de Hero X-Pulse aldım. Onun da videosunu yağmurlar izin verirse çekeceğim. Konumuza gelecek olursak Mondial X-treme Maxx 200 motorumuz. Adından da belli olacağı gibi 200 cc'lik, 197 cc bir motosikletimiz. Yaklaşık olarak 14 beygir güç üretiyor. Hemen bir teknik verilerini aradan çıkartayım, gerisini rahat anlatayım. İnşallah rüzgar sesimi bozuk çıkartmaz. Artık çıkarırsa da kusura bakmayın. Motorumuz cross bir motor. 139 kilo, 140 kilo bir ağırlığı var. 14 beygir kadar gücü var. 10 litre deposu var. 21 inç ön tekere sahip. Gagalı. Motorumuzun şanzımanı 5 vites. Vites geçişleri gayet rahat, güzel. Boşu bulmak zor değil öyle. Teknik verilerinden aşağı yukarı bu kadar bahsedeceğim. Bundan sonrası artık kullanım hissiyatı. Arkadaşlar motoru kullanırken hissettiğim öncelikle şu. Bir cross motor olduğunu göz önüne alarak aslında yorum yapmak gerekiyor. Yani mesela şöyle bir şey. <coughs> Motorda titreşim var. Motorda bayağı bir titreşim var. Yani gidonda da var, ayakta da var, depoda da var. Titreşim motosiklette nasıl oluyor? Öğrenmek isteyenler için motosiklet biçilmiş kaftan. Çok güzel titreşim nedir? Nasıl hissedilir? Bunları çok güzel bir şekilde motosiklet size <laughs> gösteriyor arkadaşlar. Titriyor. Ama tabii bu motosiklet uzun yol motoru değil. Bir komüter değil. Bir yarış motoru naked değil. Bu bir cross motor olduğu için, tel jantlı bir cross motor olduğu için bu titreşim çok da insanın zoruna gitmiyor. Sonuç itibariyle alınış amacı belli. Motosikletimizde bir tasarım yanlışlığı var. O da gaga. Motorun gagası şöyle duruyor arkadaşlar. Önde şöyle duruyor. Zaten bindiğiniz zaman gagayı seyrediyorsunuz ve şöyle duran bir gaga var. 80-90 km hızdan sonra o gaganın altına giren rüzgar motoru inanılmaz derecede bir yavaşlatıyor. Yani motoru bir geri doğru bir paraşüt etkisi yapıyor. Bu da ön tarafın hafiflemesine, motorun daha fazla hızlanacakken hızlanamamasına sebep oluyor.
Bunun dışında motosikletin üzerinde ilk geldiğinde çok kötü arazi tipi lastikler oluyor. Bu lastikler hiçbir şeye uygun değil. Araziye de uygun değil. Normal sürüşe de, asfalta da, toprak yola da hiçbir şeye uygun değil. Bu arkadaşımızın üzerinde yol lastiği var. Anlas marka yerli yol lastiği var. Nispeten asfalt sürüşü çok daha rahatlamış, güzel olmuş. Virajlarda arkası çok kararlı. İzinizde gidebiliyorsunuz. Önden biraz zorladığınızda önden biraz sapma isteği oluyor. O da kontrol edilebilir seviyede. <clears throat> Bunun dışında virajlarıyla ilgili bir sorun yok. Zaten çıkabildiği hızlar insanın viraj alırken tedirgin olabileceği hızlar da değil. Ön taraftan gidecek olursak motorun üzerindeki standart gelen aydınlatma sistemi bana göre çok yetersiz. Yani aydınlatması daha iyi olan el fenerlerim oldu. Onu söyleyeyim. Frenlere gelecek olursak fren maneti sert. Arka fren zaten bütün motosikletlerde olduğu gibi, yani bütün motosikletlerde birkaç tanesi hariç olduğu gibi bunda da arka fren yetersiz seviyede. Ön fren güçlü sıkarsanız o da yeterli seviyede. Yine çıkabildiği hızları ve performansını göz önüne alarak konuşuyorum. Motor gücü yeterli arkadaşlar. Arazide gezmek için, arazide patikata, şehir içinde veyahut da şehirler arası yollarda beklentisi motora kadar olan insanları üzmeyecek şekilde bir performansı var. Şanzımanı güzel işliyor. Şaşırttı beni. Şanzımanı 5 ileri, vites geçişleri oldukça rahat. Boşu bulmak kolay. 5. vitesten sonra çekseniz de hani 6. vites var mı diye bir bakayım dedim. <laughs> Bilmiyordum. Sanki bir vitese geçer gibi yapıyor ama vites yok. Debriyaj maneti yumuşak. Selesi bence rahat. Geniş de bir selesi var. Yani bir cross motora göre geniş bir selesi, rahat bir selesi var. Fakat selesini açmak için tornavida ihtiyacınız var. Öyle bir yandan anahtarla çevireyim de açılsın diye bir kilit mekanizması yok. Tornavidayla açılıyor. Kötü bir aküsü var. Arkadaşlar aldıktan sonra aküsünü değiştirmenizi öneririm. Motor sesi 200 cc'den ziyade sanki 400 cc'miş hissi veren tok bir egzoz sesi var. Orijinal egzoz sesinden bahsediyorum. Ayna çok kötü. Ayna hiçbir şey göstermiyor arkadaşlar. Yani bu motosikleti alan arkadaşların bir ayna yükseltmesi, ayna yükselticisi mi deniliyor, ayna yükseltmesi mi deniliyor artık, uzatıcı mı deniliyor bilmiyorum. Aynaları biraz daha dışlara taşıyacak bir aparatla aynaları tekrardan yerine montajlamaları sürüş güvenliği açısından faydalı olur.
Motosikletin kronikleri var. Kronik sorunları var. 10 litre yakıt deposu var demiştim ama siz 10 litre yakıt deposunu kullanamıyorsunuz. Yani dolduramıyorsunuz. Doldurduktan sonra hepsi mi böyle bilmiyorum ama bu bir sorun, bu var. Yani bayağı aslında var ama hepsinde var mı bilmiyorum. Motosikletin deposunu fullledikten sonra motosikletin benzini dışarıya taşıyor siz yolda giderken çalkantıdan ötürü. Sanırım şamandıra contasını değiştirince de bu sorun ortadan kalkıyor diye biliyorum. Motosikletin çok erken kilometrelerde gaz teli kopuyor arkadaşlar. Gaz telini kötü montaj etmişler ve kötü bir gaz teli kullanmışlar. Gaz teli kopuyor. Zaten standart gaz teli takılma da yapıyor. Yani 10 taneden 9 tanesinde bu yapıyor diye biliyorum. Gaz telini değiştiriyorsunuz, belli bir süre sonra gene kopuyor diye biliyorum. Bunun çözümü bisikletlerde kullanılan çelik fren telleri var. Fren telinin alıp çok ucuz maliyetlerde, yani 10-20 lira maliyetlerde bir fren teli alırsanız gaz teli boyutunda onu ayarlayıp takarsanız ömürlük kullanabilirsiniz. O da internette nasıl takıldığı, nasıl yapıldığı anlatılıyor, gösteriliyor, var. Ben biraz araştırınca buldum. Veyahut da yeni çıkan, belki de şu anda üretilen yeni gaz telleri daha sağlıklı da olabilir. Bir yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Şu an için böyle ama. Şimdi bu motoru kimler almalı? Uzun yola gidilir mi? Şehir içi performansı nasıl diye sorular aklıma gelince bu motoru arkadaşlar, ben şimdi şunu savunuyorum. Buraya gelmeden önce ben şunu savunuyorum. Ben Japoncuyum. Ben hani elinizdeki parayla Çin motorlarına, Çin menşeli motorlara para vermeyin. Elinizdeki motorlarla eski de olsa, kötü de olsa, kazalı da olsa Japon motosikleti tercih edin diyen bir adamım. Lakin bu motor için bunu söyleyemeyeceğim. Vatandaşın cebinde 40 bin lira parası varsa günümüz şartlarında bugün işte ayın kaçı? 22'si. 22 Mayıs 2023 itibariyle 40 bin lira civarına 30 yaşında bir Japon motoru da alamıyorsunuz. 30 yaşında bile olsa bir Japon motoru alamazsınız. Bu paraya vatandaş motora binmeyecek mi? İstiyor. Motora binmek istiyor. Alın. 40 bin liraya çok motor bence. Yani binersiniz. 10 numarada binersiniz. 40 bin liraya, 35 bin lira, 40 bin lira aralığında bir sıfır fiyatı var şu anda diye biliyorum. Çok binilecek motor bence.
Bu motoru az bütçeyle motosiklet hevesini, isteğini gidermek isteyen arkadaşlar, başlangıç olarak denemek isteyen arkadaşlar gönül rahatlığıyla alabilirler. Biraz da elleri tornavida, anahtar tutuyorsa çok da kronikleri bir sorun olmayacaktır. Biz gaz telini kendimiz değiştirdik. Öyle ufak tefek bir iki civata söküp bir iki civata sıkınca her şeyi hallolan basit yapılı bir motosiklet. Tek nokta enjeksiyonlu. Yine yakıttan devam edeyim arkadaşlar. Deposu 10 litre ama siz bu sızdırma sebebiyle 8 litre, 7,5-8 litre dolaylarında yakıt doldurup gezerseniz iyi olur. Bir handikap da şu. Bu motosiklet bence gücüne göre, CC'sine göre biraz fazla yakıyor. Bence biraz fazla yakıyor. Sizin doğrularınız farklı olabilir ama benim doğrularıma göre 200 cc bir motor için bir çıt fazla yakıyor diye düşünüyorum. Bana göre 2,5-3 litre dolaylarında ortalama yakıt normal seviyede kabul edilirdi. Motosiklet 3,5-4 litre civarı yakıyor arkadaşlar. Dolu depoyla 200 kilometre gitmeniz ancak mümkün oluyor. 250 kilometrede gidilebilir fakat benim gibi ihtiyar adamlar yavaş yavaş işte 80 ile 90 ile giderse varır. Genç arkadaşlar biraz daha heyecanlı olduğu için gazı fazla açarlar. 200 kilometreden fazla gidebileceklerini ben pek düşünmüyorum. Biraz da ben ağırım. Ondan da olabilir. Amortisör sistemi motosikletin sert. <clears throat> Bu hem iyi hem de kötü bir şey. Yerine göre iyi, yerine göre de kötü bir şey. Çok sert de demeyeyim. Buna bir orta çizgi tutarsak sert kısıma biraz daha yakın diyebilirim. Evet, çok da taş gibi de değil. Ama bir Honda CRF kadar da leylim ley amortisörlü de değil yani. Sert. Arazide ve yolda bu sertlik sizi kötü manada yormuyor. Aslında bana iyi bile geldi amortisörü. Ama ne kadar kalitelidir, ne kadar dayanıklıdır bunu bilmiyorum. Kroniklerinden devam edecek olursak bu motosikletin jant tellerinin akordu hepsinde iyi gelmiyor. Bazısında akort bozuk geliyor. Ve gaz teli diyorum. Jant telleri çok dayanıklı değil. Üzerine iki kişi binerseniz ve bozuk yollarda giderseniz jant tellerini eğebilir, yamultabilir, kırabilirsiniz. Bu da bilginiz olsun bundan da. Jant akortunu şöyle iyi yarış bisikletlerinden iyi anlayan bir yere götürürseniz onlar çok güzel akort yapıyorlar diyebiliyorum. <clears throat> Motosiklete Evet. Çok da güzel oldu. Çok da iyi oldu. Rüzgar düşürdü. Evet, şimdi daha düşmeyecektir. Vallahi rüzgar video şeyi kamerayı düşürdü arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hiç durdurmadan devam ediyorum. Beni böyle kabul edin. Öyle kesmeyeceğim, biçmeyeceğim yani. Doğallığıyla kalsın. Motosikletin selesi iki kişi için de rahat, tek kişi için de rahat. Genişçe bir selesi var. Bana rahat geldi. Hassas insanlara rahatsız gelebilir. Ben de uzun yol yapamam yani. Bu motorla ben 70-80 kilometreden daha uzaklara gidebileceğimi düşünmüyorum. Ben de o konuda pek iyi değilim. <clears throat> Şey konusunda. Yani rahatlık konusunda ben de pek rahat etmiyorum arkadaşlar. Ama kısmen bana rahat geldi. Ortalama insanların rahat edebileceği seviyede. Bunun dışında motosiklete arka çanta takacak olan arkadaşlar çantayı altından bir demir destekle takarlarsa kuyruk kırılması gibi konularla muhatap olmazlar. Önünde motorun herhangi bir cross motor olduğu için bir cam yok. Rüzgar alıyor. Rüzgardan dolayı biraz sizi rahatsız edebilir. Başka ne anlatayım? Ben arazide performansını yeterli buldum. Burası zaten işte bahçe ve üzerindeki asfalt odaklı lastiklere rağmen ben arazide motosikleti dengeli ve rahat buldum. Hafif bir motor. 139-140 kilo bir adam bunu kaldırabilir. Hafif bir motor. Şehir içerisinde yönlendirmesi çok kolay. İnce yapısı sayesinde boşlukları kolay değerlendirebiliyor. Şimdi bu şartlarda 40 bin liraya, 35-40 bin liraya başka motor yok arkadaşlar. Ama cebinizde 100, 150, 200 bin lira gibi bir para varsa ve motor alacaksanız sıfır Çin malı motor almak yerine eski bir Japon almanız daha iyi olur. Ama 35-40 bin liralara, yani bu kadar alacak paranız varsa da bu motoru alın, değerlendirin. Bu motor o paralara alınacak, o paraları hak eden bir motor. Günümüz şartlarında hani 35-40 bin lira az bir para da değil. Aslında hiçbir şey bu parayı hak etmiyor ama ne yapalım, hani şu anki durumda bu paralara makul diyoruz. Artık telefonlar da 30-40 bin lira arkadaşlar. Keşke olmasa. Ah, ah. Arkadaşlar rüzgar var işte. Kusura bakmayın. Rüzgardan sebep oluyor böyle şeyler.
Onun dışında başka neyinden bahsedeyim size arkadaşın. Üzerinde gelen dişli zincir seti dandik arkadaşlar. Dandik bir zincir diş seti kullanmışlar. Bakımlarını biraz sık tutun bu zincir. Sıfır alırsanız bu zinciri pis bırakmayın. Pisken kullanmayın. Biraz bakımını sık tutun. Zaten bu motoru alan adamın <clears throat> çok fazla bir bütçesi olmaz. Bir de zincir masrafı, dişli masrafınız biraz uzun bir süre olmasın diye söylüyorum. Motorun bakımları biraz sık. Kendi yağ bakımından bahsediyorum. Motorun bakımları biraz sık. Belki 2000-3000 kilometrede bir bakım yapılıyor bu motora. Kendiniz de yapabilirsiniz. Zaten 1 litre bir yağ aldığı için bir de hava filtresi var. Bir tane de buji var yani. Bir hava filtresi, 1 litre yağ, bir tane buji. Her şey bir olduğu için maddi olarak öyle çok da yoracak bir şekilde değil. Motor hakkında anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir tane de Yamaha Tenere motorumun yanına X-Pulse aldım, Hero. Yakın zamanda onun da videosunu çekmek istiyorum. Ne kadar başarılıyım, ne kadar başarısızım siz değerlendirin artık anlatırken. Ben bu kadar anlatabiliyorum. Hissiyatlarımı anlatıyorum arkadaşlar. Biraz sonra belki bir yolda da GoPro ile çekim yapmak istiyorum. Belki bu videonun sonuna onu da eklerim. Herkese kazasız sürüşler diliyorum. Herkes keyifle motorunu sürsün. İzlediğiniz ve vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. İnşallah herkes gönlündeki motora kavuşur arkadaşlar. Başka da diyecek olduğum bir şey yok. Kalın selametle. Hoşça kalın.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda kayda başladık. İnşallah mikrofonu doğru yerleştirmişimdir. Biraz nefes sesi geliyordu daha öncekilerde. Bu sefer gelmez umarım. Motosikletimizi gördüğünüz gibi çıkarttık yola, dışarıya. Gösterge paneli eski bu 30 yıl önceki motosikletlerin bu gösterge panellerine benziyor. İşte üzerinde sinyali, uzunu, boş vitesi, motor ve yakıt bittiği zaman yakıtın bitmesine yakın yanan ışık var. Yakıt göstergesi yok, devir saati yok. Yol performansı da kalkalım. Bu birinci vites arkadaşlar. İkinci vites. 70 falan yapıyor 2'de, 65. Üçüncü vites 90. Dördüncü vites 100'ü buldu dördüncü viteste. 5 de var. Viraj geldi. Fren yapıyoruz. Vites düşüyoruz. Biraz yollarda mıcır var. O yüzden çok riske girmek istemiyorum. Kullanımı güzel, eğlenceli. 200 cc'den beklenildiği şekilde gidiyor. Asfalt performansı normal yani, şehir içinde kullanabilir. Uzun yol yapacak olan arkadaşlar için 80 kilometreler, 90 kilometreler sabit gitmek için uygundur. Şu an ben göstergeye göre 90'la gidiyorum. Tabii bu göstergeye göre bunlar biraz şey, yani göstergesi de sapma olabiliyor. Yani bu mesela 100'le gidiyor gösterirken aslında 87-88 ile gidiyor arkadaşlar. Veyahut da 90'la gittiğini düşünürken aslında siz yani 75'te 76 ile gidiyor olabiliyorsunuz. Pek de hani göstergeleri net değil. Biraz sapma olabiliyor. Ama bana göre gayet yeterli gidişi var. Bakın mesela yatırdım. Gayet rahat. Biraz gidon sert. Bu iyi bir şey, kötü bir şey değil arkadaşlar. Gidonun yumuşak olması daha tehlikeli. Sert gidon daha sizi güvende tutar. Zaten gidonla hareket etmiyorsunuz, vücudunuzla ediyorsunuz. Ya bence parasının üstünde bir motor. Alınabilir yani. Kroniklerine çözüm bulursanız kendinizce, ki bulunabilir yani, çok büyük zor şeyler değil. Dördüncü vites 100 kilometreye çok rahat çıkıyor. Zannediyorum ki 120-130 göstergede yapabilir. Ayna hemen kendini kaybetti. Vites geçişleri çok güzel motorun, ben beğendim. Yani vitesler tam yerinde şıkır şıkır giriyor arkadaşlar. Ay, egzoz da patlıyor valla. Bakın şu anda yatırdım. Bayağı bir yatırdım yani, olmaması gereken kadar yatırdım ama gene de bırakmıyor kendisini. Tabii üzerinde asfalt lastikleri var. Şöyle bir deneyelim bakalım motoru. Yokuş yukarı gidiyoruz.
90. Yokuş yukarı hala. Öndeki gaga çok paraşüt etkisi yapıyor arkadaşlar. 5. vites. Biraz kapandım. Kamyon geldi önüme. Şu anda 110. Biraz daha kapanayım. 110, 120'leri bulur gibi. Biraz rüzgarlı bugün hava. Normal bir günde göstergede 120'leri bulabilir. Normal uzun yol seyir hızı 80-90 idealdir arkadaşlar. Yapılabilir mi uzun yol? Dayanıklı arkadaşlarımız yapabilir. Kendine güvenenler yapabilir. Ben kendim çok uzun yol yapamam. Bunu bu motorla yapamam yani. Ama güzel motor. Şehir içi kullanıma çok uygun. Şehir içinde kullanmak isteyen arkadaşlar, köylerde, patikalarda arazi kabiliyeti yüksek olan sürücüler bununla çok güzel işler yapabilir. Dediğim gibi güzel motor yani. Bu paralara, her seferinde bunu tekrarlıyorum biliyorum ama bu paralara güzel motor. Yani 80-100 bin lira limitlere çıkarsanız o limitlerde eski Japon almak biraz daha iyi olur. Biraz daha yeni bir şey istiyorsanız ben Hint mallarını öneririm arkadaşlar. Hint motosikletleri gerçekten güzel motosikletler, kaliteli motosikletler, uzun ömürlü motorlar. Ama tabii her zaman Japon birinci tercihimizdir. Şöyle bir ışıklardan hızlı kalkış deneyelim. İşte imkanların el verdiğince becerebildiğimiz kadar kaydımız devam ediyor. Ben beğendim. Bu evet. 3 kapanıyorum. 4 kapanıyorum.
5 100. Normal. Normal. Başarılı bile sayılır yani. Sonuçta 200 cc 14 beygir bir motor. Aynalar gene kendini bıraktı. Biraz sıkıştırmak gerekiyor galiba aynaları yani. Biraz çabuk kendini rüzgardan kapatıyor. Ya fena değil. Bakın mesela bu şekilde 85 ile gayet güzel seyahat edilebilir. Amortisörü az önce de söylediğim gibi sert kısımda. Yol bozukluklarını biraz fazla bünyeye, zaten sesimden belli oluyordur, dalgalanıyor. Biraz belli ediyor. Sert amortisör seven arkadaşlar bundan çok da mutsuz olmayacaklar. Ben yeterli buldum. Sürüşü gayet güzel. Hakimiyeti güzel, dengesi güzel. Evet. Teşekkür ederim arkadaşlar vakit ayırdığınız ve izlediğiniz için.